Haftanın önemli karşılaşmalarından bir tanesiydi Medipol Başakşehir ve Beşiktaş mücadelesi. iki sıfırla kazanan Beşiktaş oldu. Oyun nasıl Erbatur?
Çok kötüydü. Yani hakikaten.
Hangi iki takım adına da mı?
Yani genel olarak Süper Lig'in en kötü maçlarından biriydi. Sıkıcıydı. Yani saha yerleşimi, oyun akışkanlığı gerçekten yorucuydu. Şimdi tabii bir yandan da bir umut ışığı da var Beşiktaşların içinde. Çünkü Şenol Hoca var ve Şenol Hoca'nın olduğu yerde güzel oyun olur. Yani tarih bize bunu göstermiştir. Zaten biraz kabullenemeyiş bu oyunu belki de ondan. Yani hoca da bir önceki hafta yaptığı basın toplantısında demişti ya, üç gol atmışız, biri duran toptan, bu ben değilim. Benim oyunum böyle olmaz demişti. Aslında kendisi de bundan rahatsızdı. E bu transferler de bundan yapıldı.
Etkisini de göstermeye başladı mı?
Bence ince ince göstermeye başladı. Her ne kadar bu maçta çok iyi bir oyun olmasa da hani skorun alınması babında önemliydi. Tabii şu var, e, kırmızı kart biraz oyunun gidişatını etkiledi. Bence bu arada kırmızı kart. Dün Bünyamin Hoca'yı, Tarık Hoca'yı, Hünkar'ı da dinledim. Orada ben de Bünyamin Hoca'ya katılmıyorum. Yani Tarık Hoca tarafındayım. Bence kırmızı kart pozisyon, ayağın kalkışı.
Hı hı.
Ama bunun dışında Beşiktaş maçı kazanacağını göstermişti. Bana göre ilk üçü garantiledi bu galibiyetle Beşiktaş. Yani üçüncü sırayı garantiledi. Yani Galatasaray'ın şu an itibariyle daha önde şampiyonluk yarışında zaten.
Adana Demirspor'un da yenilmesi.
Tabii onunla da beraber buradan sonra daha kazanan kimliğine büründüğünü oyun kötü olsa da düşünüyorum ki ikinci yarıda biraz daha saha parselizasyonunu iyi gördük. Ama e, genel olarak önemli bir üç puan, kötü bir oyun ve yine Türkiye'nin şu an en iyi, en formda kalecisi Mert'in oyuna katkısı.
Değerli izleyiciler, Süper Lig'de zirve yarışında, rakiplerinden geri kalan siyah beyazlılar, ara transfer döneminde kadrosunu güçlendirmişti. Gelecek sezona çok güçlü bir kadro oluşturma hedefi olan Beşiktaş, sezon sonunda ise bomba bir transferi yapmayı planlıyor. Siyah beyazlıların, bu doğrultuda İngiltere Premier Lig ekiplerinden Brighton'da forma giyen Deniz Undav'ı kadrosuna katmak istediği öne sürüldü. Kulübü ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan yirmi yedi yaşındaki forvet oyuncusunun, maliyeti nedeniyle, transferde ilk hedef kiralama formülü üzerinde duran yönetimin, bu transfer için sezon sonunda bir görüşme gerçekleştireceği öğrenildi. İngiliz ekibinde, genellikle oyuna sonradan giren yıldız futbolcu, bu sezon çıktığı on yedi maçta iki gol kaydetti. Deniz Undav transferinin sezon sonunda netlik kazanması bekleniyor. Beşiktaş'ta, Başkan Ahmet Nur Çebi, Sportif Direktör Ceyhun Kazancı ve Teknik Direktör Şenol Güneş, yeni sezon için planlamalar yaparken, Kartal'da gelecek isimler kadar, gidecekler de önem kazanıyor. Sezon sonunda kadroda ciddi bir operasyona yapacak olan siyah beyazlılarda, tecrübeli teknik adam Güneş'in raporu doğrultusunda, çalışmalara ara transfer döneminden itibaren başlayan yönetim, Josef de Souza, Francisco Montero, Tyler Boyd ve Emre Can Uzunhan'la yolları ayırdı. Siyah beyazlı yönetim, Güneş'in belirlediği on üç futbolcu konusunda da çalışmasını tamamladı. Buna göre sezon sonunda büyük bir kabuk değişimi yaşayacak olan Beşiktaş'ta, yaklaşık yirmi beş milyon euro olan takımın maaş bütçesi, büyük oranda düşecek.
Ekstra olarak yeni isimler için, mevcut ekipten futbolcuların gidişine izin verilip, gelecek ücretlerle bütçe oluşturulacak. Beşiktaş'ta on üç isimden, yalnızca üç oyuncu için, olumluya yakın rapor verildi. Cenk Tosun'a yeni sözleşme önerilecek, Tayfur Bingöl'ün Alanyaspor'dan bonservisi alınacak ve Arthur Masuaku'yla da, büyük oranda devam edilecek. Kartal'da on futbolcu için ise, olumsuz rapor çıktı. Bu oyuncular, Ersin Destanoğlu, Valentin Rozier, Wellington, Roman Saiz, Atiba Hutchinson, Kevin Nkoudou, Kerem Atakan Kesgin, Dele Alli, Jackson Muleka ve Nathan Redmond. İsmi geçen futbolcuların, kimisiyle sözleşme yenilenmeyecek, kimisi için gelen teklifler değerlendirilecek, kimisinin de ayrılığına izin verilecek. Siyah beyazlılarda, teknik direktör Şenol Güneş'in, kare aslarından olan Portekizli yıldız Gedson Fernandes de, Avrupa ekiplerinin radarına girmeye başladı. Kariyerinde, zirveye çıkıp düşen, Süper Lig'de yeniden formu yükseğe çıkan başarılı futbolcu için, yaz transfer dönemi hareketli geçebilir. Benfica altyapısının en önemli cevherlerinden biri olan Gedson Fernandes, iki bin yirmi Ocak ayında Premier Lig temsilcisi Tottenham'a kiralandı. O dönem genç yıldızın bonservisi için yüz yüz yirmi milyon euro bandında rakamlar konuşuluyordu. Ciddi bir piyasası olan ve geleceği çok parlak olarak düşünülen Portekizli yıldız, bu beklentileri karşılayamayınca, Ocak iki bin yirmi birde Benfica'ya geri döndü. Bir ay sonra ise, bu kez Galatasaray'a kiralandı. Gedson, sarı kırmızılı formayla iyi bir performans sergilerken, sezon sonunda tekrar Benfica'ya geri döndü. on sekiz maçta bir gol, üç asistle oynayan ve hem hücumda, hem de savunmadaki oyunuyla dikkat çeken başarılı futbolcu için Galatasaray bonservis görüşmeleri yapsa da, Portekiz kulübüyle anlaşamadı. Devre arasında Galatasaray, bir kez daha Benfica'yla temas kurdu, ancak bu kez yarışa Beşiktaş da dahil olmuştu. Bu kapışma Benfica'nın işine gelirken Kartal'da, Gedson'ın bonservisinin yarısını, altı milyon euroya aldı. Alır almaz da Rizespor'a kiraladı. Burada, fizik kondisyon eksiğini kapatan ve iyi bir oyun ortaya koyan yirmi dört yaşındaki orta saha, sezon başında siyah beyazlıların en büyük transferlerinden biri olarak kadroya katıldı. Şenol Hoca'nın vazgeçemediği oyuncuların başında gelen, takım olarak iniş çıkışlar yaşayan Beşiktaş'ta, hemen hemen düzenli olarak belirli bir performansın üzerine çıkabilen, ender oyunculardan biri olan Gedson Fernandes, taliplerini de peşine takmaya başladı. Portekizli oyuncu için yine İngiltere'den bir kulüp harekete geçti. Başarılı futbolcu için Crystal Palace'ın devreye gireceği iddia edildi. Bir süredir yıldız oyuncuyu takip eden İngiliz ekibinin, Gedson'ın performansından memnun kaldığı ve sezon sonu için şimdiden siyah beyazlılarla masaya oturabileceği kaydedildi. Bonservisinin yarısını Benfica'dan altı milyon euroya alınan Gedson Fernandes için, Beşiktaş yönetiminin nasıl bir tutum sergileyeceği ise merakla bekleniyor.